Selam, güzel bir karın egzersiz dersiyle sizlerleyim. Hareketlerimiz gerçekten çok etkili ve güzel bir seriyi hazırladım sizlere. Vakit kaybetmeden antrenmanımıza geçiyoruz ve isteyen dumbbell da kullanabiliyor. Ekipman ama şart değil kesinlikle. Hadi gelin. İlk önce mekik hareketiyle başlıyorum. İstersen ellerini başının arkasına koy, istersen kollarını uzatarak yapabilirsin. Ben bu şekilde tercih edeceğim. 12 tane yapıyoruz. 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kal yukarıda şimdi. Derin nefes al ver. Eller başının arkasında. Boynunu destekle. Boynun ağrımasın. Yavaşça sol bacağını çek ve indir. Çek, indir. 12 tane. Son 10 kaldı. 9, 8, 7, 6, 5. Gözler karnı görsün. 4, 3, 2, son 1 yapıyorsun ve hemen diğer bacaktayız. 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son kez yapıyoruz ve yavaşça yat, dinlen. Karna masaj yap. 3 derin nefes al, ver. Tekrar yukarı doğru kalkıyorsun. Belini iyice yerleştir yere. Bacakların bir yumruk genişliğinde açık olsun. Ellerini birleştir, sol tarafa uzan ve sağ tarafa. İsteyen bunda dumbbell kullanabilir. Uzat ellerini ve diğer tarafa. Hazırsak başlıyorum. 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son kez 1 yapıyorsun. Zorlamak isteyenler yukarıda bu şekilde beklesin. Ben çok yoruldum diyorsan tabii ki yat ve dinlen. 10 saniye daha yapıyoruz. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Yat. Dizlerini kendine doğru çek. 3 derin nefes alıp veriyoruz.
Evet, başımı yine yukarı kaldırıyorum. Bacaklarımı dümdüz yukarı doğru uzatıyorum. Sadece sağ bacağını aşağı indiriyorsun. Çekiyorsun ve sol bacak. Yukarıdasın. Sağ bacaktayız. Çek. Sol bacak. Hop. Sağ bacak. Bu ara hareket olarak düşünün. Son kez yapıyorum. Evet, sol bacaktayız. Çek dizleri ve dinlen. Evet, ellerini al başının arkasına, boynuna destek yap. Sağ bacağını uzat, solu uzat. Sağ, sol, sağ, sol. 10 tane daha. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son kez 1 yapıyorsun ve dinleniyorsun. 3 derin nefes alıp veriyoruz. Ayakların yerde, birazcık açıyorsun ayaklarını. Kolların yukarı doğru uzanıyor. Gel kalçanın yanına doğru. İndir ellerini. Hop, yukarıdasın. İndir kalçanın yanına. Yukarıdasın. Boynum çok ağrıyor diyorsan tek elini koy başının arkasına. Yat. Tamam. Hiç fark etmez. Hangi elin olduğu önemli değil. 8 tane daha yapıyoruz. 7, 6, 5, 4, 3, 2, son kez yapıyoruz. Ve 1'deyiz. Yat, 3 derin nefes al ver. Sonra plank varyasyonlarına geçeceğiz. Evet, varyasyonlara geçebiliriz. İlk önce eller ve dizler üstüne geliyorsun. Pozisyonun bu. Daha sonra sağ bacağını geriye uzat. Sol bacağını geriye uzat. Çek sağ bacağını kendine. Ve sol. Bu bir oldu. Çek sağ bacağı. Solu. Bu 2. Çek. Evet. 3 oldu. Eller göğüs altında. 4. Karnın, kolların, bacakların iyice sıkılı. 5. 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12 yapıyoruz. Ve dizlerimizi koyuyoruz. Çocuk duruşundayız. Esne öne doğru 3 derin nefes. Tekrar gel, eller ve dizler üstündesin. Dizlerini hafifçe kaldır yukarı. Sağ elinle sol dizine değ ve sonra diğeri. Bu bir oldu. Hop, 2'deyiz. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10'da bitiriyoruz. Koy dizlerini yere. Esne öne doğru tekrar. 3 derin nefes alıp veriyorsun. Evet, tekrar eller ve dizler üstündeyiz. Biraz zorladıysa videoyu durdurup bir 20 saniye daha dinlenebilirsin. Eller ve dizler üstündesin. Yine göğüs altında kollarımız. Sol omuza değiyorum ve sağ. Bu bir oldu. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10'dayım. Bıraktım. 3 derin nefes. Evet, tekrar sırt üstü yatarak devam ediyoruz. Eller başının arkasında destek. Sol bacağını çekiyorsun ve dönüyorsun o yöne doğru. Hemen diğer taraf. 12 tane yapıyoruz. Ve son 10 tane. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son kez ve dinleniyorsun. 3 derin nefes. Masaj yap karna. Evet. Eller kalçanın altına destek olsun. Bacaklarını dümdüz uzat ama dümdüz uzattığın zaman kesinlikle bel boşluğun oluşmayacak, tamam mı? Ellerini kalçanın altına destek yap. Uzat bacaklarını. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Son kez. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve dinlen. Karna masaj yapıyorsun. Ben konuştuğum için tabii yapmam daha zorlaşıyor. Ama siz böyle derin nefes alıp verirken yaparsanız daha kontrolü sağlarsınız. Derin nefes. Masaj yap karna. Bacakların yukarıda olsun şimdi, ayakların birleşik, ellerini de birleştir. Topuklarına doğru uzan ve yat. Derin nefes al burada. Ver, uzan. Al derin nefes. Ver, uzan. 10 tane daha. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son 1 ve dinleniyorsun. Evet, masaj yapalım karnımıza. Ve son hareketimizi yapıyoruz. Tekrar yukarı doğru kalkıp bel boşluğunu yere doğru bastırıyorsun. Avuçları tavana doğru uzansın. Sol topuğuna değiyorsun ve sağ topuk. Sol, sağ. Hadi son 10. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1'deyiz ve dinleniyorsun. Ben videoyu sonlandırıyorum ama siz ne yapıyorsunuz? Videoyu başa sarıp tekrar devam ediyorsunuz. Hareketler inanılmaz etkili. Zaten ikinci, üçüncü sette karnınız bitmiş durumda olacak. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyorum ve kaç set yaptığınızda yorumlarda belirtebilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere.